Bayramda kısa bir <laughs> gelsene. Bayramda kısa bir hesaplı öğün videosu olsun. Bakalım A yüz bir'den ne yiyebileceğiz? A yüz bir'deyiz. Şurada fiyatlar var. Bakalım ne var? Erpiliç, pratik lezzet, erpiliç, parmak köfte, nugget, normal köfte, dana gurme burger. İki tane mi var bunda acaba? Köfte, ızgara. Sen balık yemiyorsun. Acaba şu pizzadan alıp pizza mı yapsak? Bak.
Yok be.
Yemez misin? Şöyle tavuklara bakayım ben ya.
Tavuklar nerede?
Burada da değil.
Tavuk yok.
Tavuk yok.
Kalmamış.
Şey, hazır döner yer misin? O da kalmamış. Mısır var, soğan halkası var. Börek var. Börek. Bir dakika. Dana mısır. Dana pizza seksen dokuz hamurmuş, ince hamur. elli dokuz, altmış beş. Burada oluyordu değil mi hazır? Türk somonu, Türk somonu dilim diyor. Bunu ben yemeyeyim senin yanında. Dana köfte. Hmm. Bir bakalım. Piliç şnitzel'e karar verdik. Piliç şnitzel yedi yüz gram seksen lira. Bir şey daha alalım da ne alsak acaba ya? Benim için mesela seksen lira. Pizza ne kadarmış? Bakayım lan, sen baksana pizza ne kadarmış?
seksen bir lira.
Pizza.
Evet. Şey.
Bu altmış beş, o seksen bir ne kadar yapar?
yüz elli falan yapıyor.
Tamam, tut. Pizzayı da alalım. Pizza aldık bir de bir tane. Şöyle bunu. Bu ne kadar? Nimetin güzel oluyor A yüz bir'in pizzası.
Ben Nimet'i göremedim ya.
Ben de göremedim ya.
Nimet neredesin?
Don şu olabilir mi? Dondurulmuş pizza Dot diyor ama Nimet dondurulmuş pizza karışık dört çarpı kırk gram seksen bir lira.
Tamam.
Tamam, seksen bir lira. Bir de oda parfümü bakıyoruz şu anda. Normal parfümler de var. Bir bakalım rafa. Deodorantlar. Axe ne kadar olmuş? Axe deodorant erkek yüz yirmi beş lira. Nivea, Neutrogena. Neutrogena yüz temizleme jeli iki yüz mil.
Abla oda parfümü yok mu?
Şurada he. Şurada lan şurada. Bak o da parfüm. Oda spreyi yedek diyor.
Bu daha iyi bak.
Ah, o ne kadar? kırk bir lira oda spreyi.
Elini versene bir.
Oo çok güzel kokuyor. Sabunlu mu? Dur para çekelim de alırız bundan ya.
Değişik bir kokusu var. Büyük ya biraz daha.
Büyük evet. Para çekmemiz lazım ama dur. Ayarlayacağız onu. Kurabiye de mi al?
Alayım mı almayayım mı?
Al dur. Şu parayı çek. Şuraya çıkalım bakalım. Şöyle meyve mi alsak bir tane de ya? Muzlar kararmış ya. <laughs> Bana bak.
Patlıcan. Alalım mı?
Muz var ama ne kadarmış ki?
elli altmış dokuz lira.
Muz ithal altmış dokuz lira.
Telefon çalıyor.
Ne kim arıyor? Annem arıyor.
Annem arıyor.
Kapatıyorum. Bunun yanında ne alalım? Domates, salata.
Sadece domates alabiliriz ya.
Bir tane büyük mü alsak da?
Bir tane şunu alayım mı?
Şunlar güzel duruyor ya. Şu küçük domatesler ya.
Olur. Ne kadarmış?
Kararmış mı bunlar? Havuç diyor. Domates kokteyl otuz lira.
Ne alayım?
O mu daha iyi? E, onu al ya. Onu al.
Bu daha iyi duruyor ya.
O efsane. Onu alalım. otuz lira, kırk lira o, yetmiş lira yaptı değil mi? kırk liramız daha kalır. Marul alalım.
Tamam. kırk lira da kalsın ya.
Kalsın mı?
Kalsın. Ne olur ne olmaz.
Bir tane salata alalım mı?
Yok lan da boş ver.
Tamam. Limonlara bakalım. on beş liraymış. Su var. Ee, Nesquik. Nesquik mısır gevreği seksen dokuz lira. Şu Dardanel tonu çok seviyorum da yiyemiyorum ya. Balık. Ne kadar? on T L ve üzeri alışverişi konserve balık iki çarpı yüz. doksan lira. Şimdi eve geldik. Rıdvan beş on bin liraya aylık maaş bağlıyordum en son ona. O anladı, videoyu izlerse anlar devamını. Ee, ne aldık? Nimet pizza aldık. Bunu hemen süreceğim şeye. Pizza fırına süreceğim.
Fırını açayım mı?
Fırını aç biraz ısınsın. Domates aldık. Gayet uygun A yüz bir. Şinitzel aldık. Bunu sabaha da ayırırım. üç, altı, yedi, yedi, on dilim var şinitselde. Bunu sabaha da ayırırım.
Şinsel şimdi yemeyeceğiz mi? Ben şinsel...
Yiyeceğiz yiyeceğiz. Pizza, şinisel, patates kızartması.
Şunu ben biraz sıkayım ben.
Oda parfümü sık sık her yere sık.
Sana da sıkayım mı?
Bana sıkma lütfen. Lütfen.
Tamam sordum.
Oda parfümü aldık. Oda parfümü kocaman. Şöyle bir şey kırk liraydı. Efsane indirime girmiş. Gerçekten güzel. Şimdi ne yaptığımı göstereyim. Pizza var. Nimet'in pizzası gayet güzel. on numara pizza. on numara pizza. Şöyle yapalım. Şunu bir açayım ben. Pizza böyle efsane bir pizza. Aç şeyi.
Tam bir ısınsın biraz.
Aç koyalım ya. Şöyle fırına koydum. Şimdi de şinitseli kızartacağız. Şunu açmak istiyorum ben. Şunu açtım. Dün dünden de çorba vardı ama onu da gece mece ben acıkırsam içeriz. Şinitsel kızartacağız. Çok bol, biraz yağlı kızartalım değil mi?
Kanka biraz bekle.
Şinitsel, Keskinoğlu, piliç, şinitsel gayet de güzel yani. Açsana bir. Tamam, devamlı açarsın ya.
Tamam. Atayım mı? Kızarmış mı ki?
At at at.
Ya kızarmamış daha ya.
Oğlum ısınmıştır lan. Isınmaz olur mu?
Kızarmamış.
Tamam, bekleyeyim bir, bir iki dakika öyle atayım. Bir tane ben yerim.
Tamam.
Sen kaç tane yersen ona göre.
İki tane de ben yerim.
Şinitsel. İki tane de benim pizzam var çünkü bir tane ben yerim. Tamam, bu zaten hazır gibi.
Ha ben üç de yiyebilirim de yer almıyor.
Kızarmaya başladı.
Zaten
Ne bileyim ya.
kesmiyor.
Ortadan ikiye böleceksin de öyle değil aslında ama.
Nasıl?
Şöyle yapıyorsun ya. Şuradan ikiye böleceksin işte.
Kanka normalde domates bu şekilde bölünür. Bak şöyle. Bu şekilde bölünür domates. Bak böyle.
Sen bilirsin. Şeye de bakalım.
Şirisel yapma.
Şinitsellerimiz.
Yeter mi?
Şinitsellerimiz. Domates yerim ben ya. Domatesin güzelliğine bak be. Açık açık ağzı açık.
Nasıl açık?
Domatese denk gelseydi iyiydi.
Böyle daha işte.
<laughs> Hmm, iyiydi domatese denk gelseydi.
Tamam. Ece sen, sen yeter. Buyur tatlım.
Çatalı bir batırsana şuraya. Batır.
Şimdi sen öyle yenmez yani.
Şimdi sen böyle yenir. Şimdi senin tadına bakıyorum. Hmm.
Oo.
Efsane.
Sıcak. İlaçlarımızı da içelim.
Hı hı. Biraz değişik kızartmışım ama efsane. Pizzaya bakalım pişmiş mi ya? Pişmiş. Pişmiş. Pizzanın tadına bakayım bir de. Şöyle. Sen niye yemiyorsun pizza? Bir dilim ye ya.
Yok yemeyeyim.
Domates harika duruyor. Domates. Şöyle bir dilim. Şuna. Ya. Bir de pizzadan bir dilim alalım. Bayram günü pratik tarifi. Pizza seksen lira. Şinitzel doksan lira. Keskinoğlu'nun ikisi yüz altmış lira yaptı. Kola aldık kırk liraya. iki yüz lira yaptı.
Yok, kırk beş lira var.
kırk, iki yüz beş yaptı.
Parfüm aldık kırk beş lira.
Parfüm aldık. iki yüz elli liraya evin ihtiyaçlarını gördük bugün. Ekmek yemeyeceğim mi?
Hı?
Vallahi.
Şiirsel ekmek yemez kanka.
Hmm. Bence de. Pizzadan alırsın bir dilim.
Hı.
Niye?
Ben yemeyeceğim onları, millet var.
Güzelliğine,
Güzelliğine.
dostluğumuza, arkadaşlığımıza.
Baki arkadaşlığımıza.